Merhaba arkadaşlar. Merhaba. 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 Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan ben kızım. <laughs> Evet. Bu arada size bugün yeni minişimi göstereceğim. Gerçekten süper ama süper bana benzeyen miniş. Ayrıca simli. Ve çok güzel ve çok güzel. Ama kardeş değilik. Yani kardeş değiliz arkadaşlar. Hmm, lafı uzatmadan söyleyeyim ben. Söyleyeyim. Evet, yeni minişim. İşte bu. Bir hmm, kardeş değiliz arkadaşlar. Ve bu simli bir kaplan miniş. Ben de kaplanım. O da kaplan. Çok güzel bir kaplan. Kaplan ikizleri. Evet, şöyle simli çok güzel. Hı hı hı. Ve yanından da merhaba. Merhaba. Bana çekmiş ha. Ee, evet, bir de kap. Kuponu başka bir yerde arkadaşlar. Kuponun nerede olduğunu bilmiyorum. Evet, şöyle çok güzel bir kaplan seti. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.